İki yenilgisiz namağlup kickboksör karşı karşıyalar. Çetin bir mücadele olacak. İkisinden bir tanesi buradan mağlup ayrılacak, o kesin. Başlar başlamaz Hicham Alaoui'nin sağlı sollu kroşelerle 24 maçta 24 galibiyeti bulunan Soufiabe Ballouti'ye net darbeler vurduğunu görüyoruz. Uzaktan dövüş tarzı dikkat çekiyor. Soufiabe Ballouti 1.80 boyunda, rakibi 1.90. Midesine uzandı, vurdu. Arka arka yumruklar şimdi Soufiabe Ballouti'den, diz darbesi çıktı. 75 kilo mücadelesinde 1.90 boy çok iyi. Sağ kroşe süper. İnanılmaz bir sağ kroşe vurdu. Arkası gelecek mi sevgili izleyiciler? Köşeden çıkartmıyor. Köşeden çıkartmıyor. Alaoui, Hicham Alaoui. Diz darbesi geldi tekrar. Bir diz darbesi daha. Hakem araya girdi ve sayıyor. Araya girdi ve sayıyor. Burada bastırıyor. Arka arkaya mükemmel yumruklar. Bir daha geldi. Yumruklamıyor, sanki tokatlıyor. İnanılmaz yumruklar geliyor Soufiabe Ballouti'den. 24 maç 24 galibiyet. Mavi eldivenleriyle Soufiabe Ballouti. 11 maç 11 galibiyet de Alaoui. Spinning back fist tekrar kol vuruyor. Hakem bir daha uyardı. Bir daha yaparsan puan silerim diyor. Tekmeler sürüyor. Yakın mesafeye girdi şimdi. Sağ kroşe savurdu, isabet yok. Midesine çalışıyor. Yukarı çıktı. Arka arkaya darbe, diz darbesi geldi şimdi. O kısa boyuna rağmen o rakibine attığı dizler yok mu? Gerçekten çok etkileyici. Ve yüksek tekme. Yumruklar. Ayakta kalmaya çalışıyor tekrar. Nefessiz kaldı adeta. Tekrar gitti, inanılmaz. Ninja gibi adeta. Havada uçtu sevgili izleyiciler. Balta vuruşlar sürüyor. Peter Aerts yapardı bunları. 3 roundluk 75 kilo maçı bitti.
When after 3 rounds of 3 minutes, we count the points and we have a winner. And the winner is the man in the blue corner, Soufiabe Ballouti.
25 maç 25 galibiyet dedik. Evet. Soufiabe Ballouti'yi kim yenecek? Daha bu çocuk 22 yaşında.